Hayır, derslerine çalışmıyorsun. Tekrar yapmıyorsun. Dersi bile dinlemiyorsun ya. Az emek versen böyle mi olur? Ne var ki öğretmenim? Üçüncü sınıftasın sen. Üç. El ile eliyi birleştirmeyi dahi bilmiyorsun. Birleştir diyorum, el, el, el yapıyorsun. El ile demeyi beceremiyorsun ya. Ya tutarsa Allah'a emanet. A- arkadaşlarının yanında bir şey demek istemiyorum. Hala okuma yazman yok senin oğlum ya. Onu geçtim. İki kere iki kaç yapıyor? İşiniz gücünüz kavga dövüş. Yok o bunu döver, yok bu bunu döver. Hayırdır, kim bize karışıyor? Oğlum siz kimsiniz lan? Hocam karışıyorlar, biz ne yapalım? Sus! Hayır, size suç değil yani. Atıya atıya beni bu okula atadılar. Oğlum biraz elit, saygın insanlar olun. Kitap okuyun, sanatla ilgilenin. Anladın mı? Kavga, şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir ya. Yarın velin gelsin. Ama hocam. Selamünaleyküm Sami hocam. Dün akşam kahvede okey oynadığımız adamlar sopalarla okulun önüne gelmişler. Bizi bekliyorlar, haberiniz olsun. Hayırdır, kim bize karışıyor lan? Rönesans sanat için çok önemli bir dönemdir. Bu dönemde öyle bir eserler verilmiştir ki. Hocam bir daha yapmayacağım, ne olur affedin. Günümüz sanatını etkilemiştir. Hocam şişe patlattım da ben patlattım biraz önce. Ee? E, azarlayın kızın yani. Yok ya, uğraşmayacağım artık. Rönesans hangi yıllar arasındaydı arkadaşlar? Hocam ne olur bakın elim ayağım titriyor. Disiplinle tehdit edin, bir şeyler yapın. Yok. Hangi ülkede ortaya çıktı peki? Bunu siz istediniz. O disiplin kurulu toplanacak.